Bakayım burada bana göre kıyafetler var mı? Kesin yeni kıyafetler var burada.
Şu annemin yeni aldığı parfümü de bir denemek istiyorum ya. Oh, çok güzel kokuyor. Acaba anneme bunu aldırtabilir miyim? Oh, gerçekten çok güzel kokuyor ya. Neyse, ben şunu götüreyim de bari annemin odasına bırakayım. Bu sefer bana kızmasın. Aa, o ses de ne ya?
Kesin bunun içinde var. Bu da ne? Sen işime yaramazsın. Kirli çamaşırlarmış bunlar. İşime yaramaz bunlar benim.
Bu Piggy Face acaba evimizde ne arıyor ya? Ben en iyisi gideyim de babama söyleyeyim.
Bana yeni ve temiz kıyafetler lazım. Kesin bu evde bir yerde bulacağım onları.
Baba!
Ne oluyor Yağmur ya?
Baba, banyoda Piggy Face'in sesini duydum.
Piggy Face'in sesini mi?
Evet baba, Piggy Face çirkin surat var ya, onun sesini duydum baba.
Üst kata bir bakayım. Orada bir şeyler bulacağımı biliyorum.
Şaşırdım yani bir an onun sesini duyunca.
Emin misin kızım sen?
Evet baba, dinledim. Onun sesiydi.
Neyi dinledin? Aa, gel bakalım.
Bir bakalım baba.
Bunlar kesin bayram alışverişi yaptı. Yeni kıyafetler aldı. Katta bulabileceğime eminim. Geliyorum, bir dakika bulacağım sizi güzel kıyafetler. <laughs>
Yağmur? <gasps> Bu ne kızım? Çamaşırları karıştırmış.
Nasıl yani? Niye böyle bir şey yapsın ki?
Ben de anlamadım. Nereye gitti kızım acaba, senin odanda olabilir mi?
Olabilir baba, bakalım.
Hadi gel senin odana gidelim gel.
Burada da yok.
Kızım nereye gitti bu ya?
Ya baba ben...
Yağmur, annenin parfümü ne arıyor senin elinde?
Ya baba denemek için aldım ya.
Ah, annen görmesin. Kızım nereye gitti bu ya?
Görmez görmez.
Gel gel.
Bilmiyorum baba, evdeydi işte.
Bu pembe ceket bana çok yakışır. Tam bana göre. <laughs> Bakalım başka ne var bu? Renkli çoraplar. Tam bana göre, çok işime yarayacak bunlar benim. <laughs>
Orada mı?
Burada da yok Yağmur.
Ya baba bizi yanıltıyor mu, ne yapıyor?
Aa! Kızım ışıklar yanıyor.
Yoksa yukarıda mı?
Kesin yukarı çıktı bu.
Kesin bir bakalım baba.
Acaba ne arıyor Yağmur evimizde ya?
Hiç bilmiyorum baba. Ben çok korktum baba onun sesini duyunca, biliyor musun?
Tamam, sakin ol, yukarı çıkacağız.
Tamam.
Bakayım. Aa, bir pantolon. Erkek pantolonu mu? Dur bakalım. Bir de şuna bakalım. Ay, tişört. Erkek tişörtü ama olsun. Kim nereden anlayacak ki? Bana hepsi çok yakışır. <laughs>
Yağmur. Aa, Yağmur.
Orada mı, gördün mü?
Yağmur. Üst katın ışıkları yanıyor kızım.
Kesin üst katta baba, kesin.
Bence de. Sakin ol, tamam mı?
Tamam baba.
Arkamdan ayrılma bak.
Tamam baba ya. Baba bak kesin orada, kesin.
Şşş.
Yok değil mi?
Yağmur kapı açık.
Hepsini tek poşet yapayım. Çok poşet sevmem ben. Daha kolay taşınır böyle. Atayım içine.
Orada mı baba?
Yağmur.
Ne yapıyor baba, orada mı?
Yağmur bir şey söyleyeceğim sana. Bizim yeni aldığımız kıyafetler var ya.
Evet.
Onları almış yerine bir şeyler yapıyor. Arkadaşlar Piggy Face galiba hırsız. Çünkü yeni aldığımız kıyafetler elinde şu an. Bir şeyler yapıyor Yağmur.
Baba ya onları kaçırırsa ne yapacağız biz?
Bilmiyorum da saklanalım kızım. Birazdan çıkar bu.
Bizi yakalayabilir.
Koş koş koş.
Gel baba gel gel. İçeri ya.
Yağmur saklan saklan kızım.
Şuraya saklanalım baba. Koş koş koş.
Koş koş koş. Eğil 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 eğil.
Baba gelirse ne yapacağız ya?
Yağmur bak şimdi.
Burada bizi yakalarsa.
Dua et de buraya gelmesin, tamam mı? Kesin var ya elbiseleri çalacak Yağmur, ben sana söyleyeyim bak bu.
Ya baba bizi...
Bunun arkadaşlar galiba Piggy Face'in elbiseye ihtiyacı var. O yüzden dolayı evimize girdi. Muhtemelen.
Baba eğil eğil. Ya gelecek şimdi, yakalanacağız.
Ya merak etme Yağmur. Gelirse herhalde kapıdan duyarız yani ya. Sen de tut şunu şöyle.
Ya bekle.
Şunu da şöyle tutalım.
Baba inşallah bizi görmez gelirse.
Valla görürse bilmiyorum Yağmur. İnşallah yakalanmayız yani.
İnşallah.
Aa, o kapı az önce açıktı. Kapanmış. Kesin orada birileri var.
Baba, baba kalksana ya. Neredeyse uyuyacaksın.
Ya Yağmur gerçekten çok sıkıldım burada beklemekten. Ne yapıyor kızım bu odada ya?
Ya baba o kesin odayı dağıtmıştır ya.
He?
Ya baba o bir şey arıyor. Ama ne aradığını bilmiyoruz gibi bakalım ya.
Ben artık burada beklemeyeceğim Yağmur. Gel.
Ben de beklemeyeceğim.
Gel kızım gel.
Sıkıldım ya.
Gel bakalım ne yapıyor odada Yağmur.
Bir bakalım ne yapıyor bu?
Şşş, geç geç geç. Geç benim geç. Yağmur. Yağmur ses gelmiyor kızım.
Ya baba gidip bakalım.
Gitti mi acaba? He?
Olabilir baba. Bakalım. Ne oldu? Baba? Poşetim yok.
Kızım benim kıyafetlerimi de almış ya.
Ya baba.
Of.
Benim pembe ceketim ne olacak? Ya ne güzel tek beden vardı, almıştım. Şimdi kombin de yapamayacağım ya.
Yağmur ben de pantolonu zar zor beğenmiştim kızım ya.
Ya of baba ya.
Bayramda ne giyeceğiz şimdi biz? Eskilerimizi mi giyeceğiz Yağmur ya?
Ya baba ben eskilerimi giymek istemiyorum. Ondan alacağım kıyafetleri.
Tamam nasıl alacağız kızım ya?
Ya ben de bilmiyorum ki baba. Öyle konuştum ama.
Ya Yağmur ya. Üf.
Ya baba bütün...
Canım gerçekten çok sıkıldı şimdi. Arkadaşlar bayram kıyafetlerimizi Piggy Face çirkin surat çaldı. Şimdi bayramda ne giyeceğimizi bilmiyoruz. Zaten zar zor beğendik. Beğendiklerimizin de bedenleri yoktu. Başka mağazalardan getirtmişlerdi ya.
Ya baba eskileri mi giyineceğiz ya? Of.
Ya yarın gideriz artık kendimize uygun bir şeyler alırız Yağmur.
Tabii ne yapacağız?
Da dur bir dakika ya. Konumuz şimdi elbise değil ki. Piggy Face nerede kızım? Gel gel.
Doğru söylüyorsun, o nerede şimdi ya?
Gel gel gel.
Baba gözükmüyor.
<gasps> Ya kızım dış kapı açık. Gel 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 gel.
Gitti mi yoksa?
Yağmur koş koş. Anlaşılan dışarı çıktı Yağmur.
Baba bir dakika bir dakika ya, niye kapattın kapıyı?
Ne oldu kızım?
Ya baba benim yeni spor ayakkabılarımı ya aldıysa ben bakacağım.
Anlamıştım ya.
Bakacağım, bekle.
Orada mı Yağmur?
Oh buradaymış baba ya.
Gel gel gel, kapat kapıyı kapat.
Korktum bir an aldı diye.
Olan elbiselerimiz oldu. Şu an sadece elbiselerimiz gitti Yağmur. Yapacak bir şey yok.
Baba ne yapalım, yarın alacağız.
En kötü günümüz böyle olsun.
Yarın alacağız artık, ne diyelim yani.
Evet arkadaşlar biz de Piggy Face'in hırsız olduğunu öğrendik yani.
Evet öğrenmiş olduk.
Yağmurcuğum. Neyse sağlık olsun. Hadi arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.